Herkese merhabalar, yemek sitesine hoş geldiniz. Kış gelmek üzere, malum hepimiz hazırlıklara başladık. Biberdi, patlıcandı, domatesli konservelerimizi hazırlıyoruz veya dondurucuları dolduruyoruz. Şimdi biberleri doğradık, bir güzel kış için hazırlıklarımızı yaptık. Ama şöyle koca bir poşet doldurduk ve bunu bir yemekte kullanmayacağız. Porsiyonlara bölmek istiyoruz. Ne yapabilirim? Poşetime güzelce biberlerimi yayıyorum. Şöyle bölmek istediğim porsiyon bunun yarısı. Poşet ebatını buna göre seçtim. Küçük boy kilitli poşet kullanıyorum şu an. Bunu kilitledim. Ağzını bir güzel kilitliyorum. Sadece ucundan bir noktayı açıyorum. Buradan içeri bir pipet uzatıyorum. Şu kalan açıkta başka yer kalmayacak. Buraları bir güzel kilitliyorum. Şöyle ayırdım. Ortadan ikiye. Bu benim bir porsiyonum, bu da diğer bir porsiyonum olacak. Elimle şöyle pipetin koyduğum şu ağzı bir güzel sıkıyorum ki başka yerden hava girmesin. Elimle de porsiyonlamak istediğim yeri ayırıyorum. Burayı ben porsiyon porsiyon ayırdım. Ve pipetle içindeki havayı çekiyorum. Gördüğünüz gibi vakumlamış oldum. Şu ağzı sıkıyorum vakumladıktan sonra ve içinden pipeti usulca çekiyorum. Gördüğünüz gibi böyle sıkıştırmış oldum biberlerimi. Şimdi bunu kullanmak istediğimde yarısını kesip alacağım. Diğer yarısı benim öbür porsiyonum olacak. Evet, gördüğünüz gibi ben bu poşeti dört porsiyona böldüm. Pipetimi taktım ve buradan içindeki havayı çektim. Şöyle. Ve içinden pipeti geri çekiyorum. Paketimi böylece buzluğa atıyorum. Siz kaç porsiyona bölmek isterseniz. Çıkarıp yemek pişireceğim. Bir tane, o az geldi. İki tane mi yapsak, üç tane mi yapsak, dört tane mi derken buradan koparıp koparıp alma şansımız oluyor. Umarım bu bilgi işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Daha sonraki videolarımdan zili de açtığınızda haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.